İbrahim Eddesukî Hazretleri Hazreti Ali Efendimizin neslindendir. Mısır'da Desuk kariyesinde dünyaya kadem basmışlardır. Ramazan'ın ilk günü doğduğundan annesinin sütünü emmemiş, Ramazan'ın başladığını böylece anlamışlardır. Eserinde Allah'ın emirlerine uymayan, nazif ve iffetli olmayanlar, evladım dahi olsalar benden değildir. Masivada Allah'tan gayrısından çekinmek şart olduğu gibi, Kur'an hamili olanların dillerini kirletmeleri onlara hiç yakışmaz. Ebedi saadeti arzu eden her kimse açlığı seçmelidir. Kalbinde incelik gelinceye kadar oruçlu olması lazım gelir ki, Kur'an ve onun anlamını huzuru kalple dinleyip anlayabilsin. Şeyhlik iddia edip de Rabbine asi olmaktan sakın. Cenab-ı Hak o zaman sen ne hayasız adamsın ki bir yandan bana yakınlık iddia ediyorsun, bir yandan da bana karşı geliyorsun. Bana yakın olmak için kirli elbiseni yıkaman gerekir. Daha ne vakte kadar karnını haram ile dolduracaksın? Adımlarını günahlara atacaksın. Daha ne kadar uyuyacaksın ki? Benim sevgililerim ayaktadır. Sen yalancılardansın der. Öğrencilerinden biri İskenderiye'ye gelmiş, birisiyle arasında ticari konusunda anlaşmazlık çıkmıştır. Tartıştığı anda onu kadıya şikayet etmiştir. Kadı da dervişleri sevmeyen birisidir. Öğrencisi İbrahim Eddesukî'den yardım ister. Dusuki kadıya şu mektubu gönderir. Gece okları huşu tavrıyla bilense hedefe isabet eder. O okları hedef ve bazı adamlara doğrultur ki onlar uzun uzadıya rükû ve sücud ederler. Bir takım diller ile göz kapakları taşmakta olan ve göz kapakları ile beraber duada hareket etmektedir. O oklar kirişe takılıp da bir kere atılacak olursa zırhlarla korunmanın bir faydası olmaz mealinde bir beyti kadıya gönderir. Kadı bu kağıtla ve yazıyla alay eder.
Getiren hakaretlerde bulunur. Beyitleri alayla okumaya başlayınca kağıttan bir ok çıkar. Kadının göksünden girip sırtından çıkar. Kadı kötü ahlakının cezasını görür.